Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın bir videoyla karşınızdayım kankiler. Bugün arkadaşlar yeni bir seri. Aynen. Diğer iptal etmek zorunda kaldık. Oyun kaldırıldığı için benden de otomatikman kaldırmıştı. Ve o durumdan biraz üzüldüm ama kanalımdan silmedim. Hatıra olarak kalıyor. Hemen ücretsiz bir şekilde. Gelin lan, gelin lan. Benim golem savunuyor lan. Gelin, kayıtta mıyız abi? Aynen. Kaydı durdurmak istediğimde durdururum. Şimdi siz gelin lan. Oğlum sizi bitirdim lan. Bunların hepsini koymayın abi. İki tane koyun zaten bitiriyorlar. Bunları bunu hiç koymaya gerek yok ya. Ya ben koyayım ya da. Bunu da mı koysak mı? Koyalım ya, sıkıntı yok. Bunlar gitti herhalde. Üste dönelim. Ben buraya basalım. Abi şimdi biraz fazla değil mi ya? 200. Lan bas ya, başlarım pahalısına. Vurduk. Tamam. Bu şey aynen tamam. Kanka bu arada onu şuraya şu şekilde alsak mıydık? Bir dakika, sen bir gelsene buraya. Buraya bunları bir dakika abi. Şunları şuraya alalım. Depolama alanlarını zaten şuraya yapacağım abi. Şuraya tamam ya. Depolama alanı bak. Birinci depolama yerinde bu olsun. Hı. Düşman falan gelmemesi için bunu yaptık. Güzel. Şimdi şuradan birazcık birlik eğitelim. Tamam kanka da hemen bir savaşa gidelim. Abi biliyorsunuz biz stratejiciyiz. Ya geziyordum abi öylesine. Ya dedim bir strateji oyunu bulayım, seri haline getireyim. Hem iyi olur dedim. Ondan sonrasında bir baktım abi bu oyunla karşılaştım. Lan dedim güzel, yükleyeyim. Ve arkadaşlar yüklediğimde de artık bu seriyle beraberiz. Böyle bırakma falan değil de abi bu aralar Play Store'da garip bir şey var abi. Hani bir Araplar mıdır nedir onun bir bug'ını bulmuşlar. Ara sıra bazı kişilerin oyununu kaldırabiliyorlar. Tabii böyle 1 milyon falan yüklenmesi varsa kaldıramıyorlar. Yani diyelim 10 kişi oynuyor, kaldıramıyor. Ama 9 falan kişi oynuyorsa kaldırabiliyor. Böyle saçma bir sistem şeyi var abi. Ben anlayamadım bunu. Ama çözerler ya. Play Store'un yapımcısı çözebilir abi. Bakın bu arada etraf böyle gözüküyor.
Bu arada şeyler doldu biliyorum ama ben 3 yıldız olsun diye bu arada yaptım. Devam ki. Heh, adımız her zamanki gibi. Tövbe. Biz Joker YTB'yiz kardeşim. Ha tabii yükseltelim burayı, güzel olur. Bir tane bir tık daha yükseltebiliyor muyum? Şu anlık o kadar paramız yok. Ne altın üreticisi? Buraya altın üreticisini değil de. Bak bir sırada bunlar, bir sırada bunlar olacak. Tamam, buraya tekrar gel. Heh, bak işte. Bunu da buraya gömdük mü? Ücretsiz bir şekilde bunu da veriyorum. Şey toplayıcıydı değil mi? Bunu da buna verelim. Bilmiyorum. Bunu böyle yapıp 30 lira verelim abi. Köy binamız şey olsun. Mahmut Tuncer gelir. Bu nedir lo? Yok kankam, elmas alma mevzusuna girmeyeceğim. Bakın oyunun giriş ekranı da böyle. Ben bunları bayağı geliştirip AFK bırakırsam bana güzel bir katkıda bulunacak bunlar. Abi biz bir savaşa mı gitsek? 700'lüğüne gidiyoruz işte savaşa. İyi gelir bence bize bir 700. Ağzınızı burnunuzu kırarım sizin. Bunda buraya bu gitmiyor herhalde abi, aynen. Şuna bak, 700 TL için neler yapıyorum. Ama tabii buraları da geçtikçe size daha güzel nedir o? İyi şeyler gelecektir abi. Bunu da koyalım, 3 seviye alalım. Tamamdır. Buraya. Direkt 5 tane mi? İstemiyorum ama. Çık. Ne oldu lan? Evet, oyundan attı. Bazen şey takılmaları oluyor, kusura bakmayın. Bu arada ara sıra kayıt duruyor diye korkuyorum abi. Bundan iki tane yaptıysak bundan niye bir tane daha yapmıyoruz azizim?
Yapmayacağım ama. Burada bunu şöyle yapalım. Bunu biraz şuraya alalım da şunu şuraya çekelim. Kankam şuraya gitsene. Aynen. Bunları bayağı yükselteceğim de ilk önce abi. Bir dakika. Arkadaşlar geldim, kardeşim geldi, kusura bakmayın. Abi bunlar 9 falan veriyor ya. Bunlar buraya bir yerleşim yapacağım var ya. Aklınız durur aklınız. Bunu hatta direkt aynen kanka. Aynen kanka. Aynen kanka. Yok, yapamıyoruz onu kanka. Yani yükseltelim abi. Bir tane daha basalım. 3. Bunu da 3 yapalım, bırakalım bunu. Bak bayağı iyi oldu abi. Bunlar şu anda çok verimli olacak ama en iyisi bizim için 5 verimli olacak. Ve bunu daha fazla yapamıyorum abi. O zaman bu 4 ya, buna da 4 yapalım. Daha kesiyor mu? Yok, tamam. Abi daha elmas harcamayalım. Çünkü sıkıntılara gireceğiz biliyor musunuz? Savaşa gidelim. Ama dur. Şeyimiz yok, askerimiz değil mi? Asker üretelim. Direkt kanka yap. Bunlar da gelince olsun abi. Gelince yani, çünkü buraya dolduracaklar. 75 TL'yi bastık abi. Güzel köy. Çak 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 çak. Allah kusura bakmasın abi. Arkadaşımızın kusuruna bakmayın. Birazcık da. Abi şuralara fazla koyacağız işte. Hadi bunlar köyü alacağız herhalde abi. Bize paga lazım ya. Mertcan Bahar gibi koştu. Teslim meslim almıyorum lan. Kaybedeceksek de delikanlı gibi kaybederiz. İşçiler uyuyor. Sabah kalktıklarında ulan ne olmuş bizim yerimize diye uyanacaklar.
Bu arada şu an videoyu 720p izliyorsunuz. Ona göre de ayarladık abicim. Yani 300p 200p nedir ya? Onlarla siz izlemeye layık değilsiniz arkadaşlar. Biz size en güzellerini izletiyoruz. Ha bu arada Cetel'le Mustafa'nın aşağıdan kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi onu bir 200 bin yapalım ya. Ben daha 7'lerde falan. Tamam ya, yapamadık fazla. Üste dönelim. 33 iyi ya. Şu an altın yerimiz dolu. Doldu. Çok tatlı değil mi ya? Heh, bunu. Bunu şuraya tak. Tak yaptık tak. Abi dur, bunu da buradan alalım da. Bakalım şunu. Abi o zaman kankam bir para daha alabilir miyiz ya? Öyle son bir tane daha aldık. Güzel oldu. Kankam direkt ücretsiz bir şekilde alsana ya. Burada bundan bir tane hızlıca hızlı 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 seriye gideceğim abi. Evet, şimdi sıkıntıya girdik moruk. Elmas mı elmas yok arkadaşlar. Aa, direkt basınca toplanmıyor. Bir dakika abi, bu elmas şeyi mi? Ona bir bakalım. Ha, diyor ki bu oyunları indirsen şu kadar şu kadar diyor. Kankam biz bu numaraları fazla yemiyoruz da. Çıkalım o yüzden. Normalde benim planım bu şeyi ilk başta görünce lan oynamayayım dedim. Direkt arkadaşlar başladığı halinde şey yaptım da. Şuraya şu birikicilerden koyacaktım ama olmadı ya. Para biriktirmemiz lazım.
Yok kanka, altı altı yok. Ozzy'nin bu kaç seviye olmuş ya? Şey bir seviye değil mi? Kanka 2 dakika oldu, sana şunu yapacağım. Ama direkt şey etmeyeceğim. Evet. O zaman direkt abi köy arayalım. Köy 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 arayalım. Yok abi, bu köy dandik biraz. Bizim şeyimize dönelim mi? Abi ben de şuradaki şeyi en çok şunları zannediyordum. Bizim paralar var ya. Onları rakipleri zannediyordum. Dersem değilmiş. Onunki 2000 ama. Bilemedim şimdi. Aa, buraya saldırak ya. Aa bir dakika, buradaki bir şey, buraya bir şey yapamıyorlar diyecektim ki yapıyorlarmış. Hadi aslanlar. Çok para alın lan. Abi şey iyi oldu. Oradaki para yerini yıkıp 6000 yaptılar pagamı. Teşekkür ederim. Kanka ha ondan da alsanız iki lokma. Bunu da devirseniz çok güzel olacak ama. Deviremeyeceğiz herhalde, aynen. Başka askerimiz mi var lan bizim? Teslim olduk. Ne oluyor? Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Oyundan bazen atıyor. Neyse o zaman bu bölümü burada bitirelim. Hatta şu şekilde şurada bitirelim. O zaman arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atıp aşağıdaki bildirimlerden de Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Aman sizlere tekrardan geliyor.